Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin yeni paylaşımlarını, kamera arkası görüntülerini sizler için getirmeye devam ediyorum. Uzak Şehir dizisinin birinci sezonundan yepyeni bir kamera arkası paylaşım geldi. Hiç görülmeyen bu kamera arkası görüntüyü sizler için anında paylaşmak istedim. Mezarlık çekiminden gelen kamera arkası görüntüleri sizler için paylaşıyorum. Hiçbir yerde yayınlanmayan ve yeni ortaya çıkan kamera arkası görüntüyü sizler için anında paylaşmak istedim. Sevilen dizi Uzak Şehir'den birbirinden yeni kareler, kamera arkası paylaşımları anında paylaşmaya devam ediyorum. İkinci sezonuyla ekranlara damga vuracak Uzak Şehir dizisi yeni bölümleriyle, heyecan dolu, merak dolu bölümleriyle Ağustos ayının sonlarından itibaren çekimlerine devam edecek. İşte Eylül ayının 15'inden çekimlerini başlatmaya devam eden ve yayınlanmaya karar alan Uzak Şehir dizisinden yeni haber ve bilgiler, yepyeni kareler getirmeye devam edeceğim. Sizler de bu tarz paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalıma abone olup like